Oscar'la tekrar selamlar. Arkadaşlar ileriki günlerde sık sık videolar çekeceğiz. Eğitim videoları çekeceğiz. Ee, tanıtım için, e, bilgi için bu videolar ciddi anlamda bayağı bir etkili olacaktır. Şimdi diğer videolarda bir takım elemeler yaptık. Bir takım işte taştır, değersizdir, değerlidir gibi ondan sonra e, çalışmalarımız oldu. Şu anda e, ıbrığımız, ben e, ıbrık üzerinde Oscar diyor ki geri dön. Metalin, aradığın metal senin geride. Oscar diyor ki bakın yanından yürüyeceğim. Oscar diyor ki bu burada vurduğu zaman şu ayrımı yapın. Şimdi telefonu tutan arkadaşım bu soruyu sormadan hemen ben bu soruyu açıklama getirmek istiyorum. Şimdi e, şu hareket bize normalde metal, metali var. Bu metal sağda mı kaldı, solda mı kaldı?
Evet.
Devam edelim. Bu metal burayla bakın e, burayla bura arasında alanı kısaltalım. Şöyle geleyim ben. Alanı kısaltayım. Geliyorum. Bakın her alan dönüşümde, yani ekseninde dönüşümde bana verdiği tepki şu anda e, yaklaşık bir adım yanındayım. Bana verdiği tepki. Şöyle göstereyim ben size anlamanız açısından. Geliyorum. Şöyle yan döneyim. Metali algıladı. Yan gideceğim. Geliyorum. Gitti. Bu şekilde geleceğim. Durdu. Şimdi ben bunun tam yan bu tarafındayım. Ee, yaklaşık bir iki adım bu tarafındayım. Adım derken yakın olarak, büyük olarak değil. Şimdi tam net. Biraz daha kısalttık. Biraz daha kısalttık. Biraz daha kısalttık. Yani açısını gösterir. Orta merkezi merkelemek, merkezi merkezlemek için sürekli şu hareketi, şu hareketi yapmamız lazım.
Tam üstünde durduğunuz zaman,
Tam üstünde durduğumuzu varsayalım, dönmeye başlar. Metalin üstüne geldiğim zaman şöyle biraz çıkayım. Der ki dön. Böyle geleyim. Der ki çok gittin. Biraz daha ilerle. Bu şekilde üstüne geldiğim zaman tam noktada verdiği bana reaksiyon dönüş. Evet.
yani Oscar'da sapma olayı olmuyor.
Pusula'da da Oscar'da da bizim hazırladığımız ya da kullandığım, benim kullandığımda, çünkü işime gönül vermişim. Gönül verdiğim bu tabi biraz bilgidir. Mesela geldim, şimdi başkası olsa e, diyelim ki gider. E, hatta şöyle yapalım. E, bir tane değersiz verin bana.
Yok yok, altına koyacağım.
Alt.
Değersiz. Çivi ver.
Şu çiviyi vereyim.
Ee, bu da ha, eskinin pas tutmuş makinalarda muazzam bir şekilde göstereceği çivi. Şimdi şöyle yapalım. Şu şekilde yapalım. Burada hem değerli hem değersiz şu anda metal var. Oscar yönünü verdi. Bir metal algısı var. Değerli metal algısı var. Tuttum. Ha bu arada şöyle bir şey de diyeyim ben. E, tutuş normalde tutuş bu şekilde. E, yine aynı pusulayı tutar gibi. Sadece ne boşluk alacağınız zaman şu şekilde, ondan sonra ya da şu şekilde biraz daha kolu geriye çekerek de yapabilirsiniz. Ya da şu şekilde tutabilirsiniz. Bu da boşluk ve hedefi noktalamada ileri geliyor. Evet. Şimdi e, öyle bir arkadaşım bakıyorsun ki hani bir soru sorsam mı sormasam mı, sorsam mı sormasam mı, en iyisi ben size bakmayayım, ben işime bakayım. Yoksa ben böyle e, her bakışımda bir tereddüt yaşayacağım. Acaba sorusu mu var? Acaba şöyle mi böyle mi?
Sorun var ama siz önce e, işlevi yaparsanız.
Tamam. Şimdi Oscar diyor ki metali algıla. Metali algıladı. Şimdi orada bizim değersizimiz var. Bakın. Açtı, kapattı, açtı, geri döndü. Çünkü değersizimiz tam altında. Ne yapalım? Bunu anlay- anlayamadık. Yani metal var, değerli, sürekli de açıp kapatıyor. Üst antenimizi çıkardık, yan döndük. Şu anda yine değerli metal ve değersiz metal olduğu için yönünü vermiş oldu. Bakın değersizde de açtı, kapattı. Yani bu ne demek oluyor? Biraz ileri gidip döndü. Şimdi üstüne gelip şu şekilde bana veriyor. Bakın bir sağ omuzuma bir sol omuzuma vurup duruyor. Bu ne anlama gelir? Bu değerlide de aynı tepkiyi verirse, değersizde de aynı tepkiyi verdiğinde biz buradan ne anlıyoruz? Zemin altında iki tane metalin yan yana alt alta olduğunu ve bunların birinin değerli, birinin de değersiz olduğunu. Bakın zaten direkt vurmaya başladı omuzuma. Şu şekilde geliyor, değerli olarak alıyor, tek omuz veriyor. Peki şöyle yapalım.
Aslında ben olayı çözdüm.
Sen çözdüysen herkes çözdü o zaman.
Ders, değersiz metal koyduğunuz zaman iki üç adım öncesinden vuruyor.
Evet.
Değersiz yoksa bir adım kala göğsünüze vuruyor.
Aynen öyle. Şu anda değersizimizi aldık. Bakın şöyle döneyim. Tekrar Oscar yönünü vermiş oldu. Geliyorum. Şu an göğsüme çarpması yok. Bakın tam noktasında.
Bir adım kala ya da tam noktasında.
He, tam noktasında. Geçecek olsam geri dön diyor.
Şöyle duruyorum, tam üstünde ve noktasında.
Yani üç adım önceden göğüse vurursa burada değersiz var ama değerli de olabilir.
De olabilir değil. Değerli ve değersiz vardır. Yani iki hazneyi bu şekilde hem çıkarıp hem taktığımızda biz bu sinyali alıyorsak değerli, değersiz olarak gösteriyor. Evet, e, şimdi bunu bir de parayla yapalım. Şimdi e, bizim e, şurada pusulalarla zamanında e, deniz kenarında topladığımız artık tamamen yüzü günümüzün parası bunlar. Türk lirası yani elli kuruşu, on kuruşu vesaire vesaire. Bunu koyalım. Yalnız şunu alırsanız iyi olur. Onu koyduk. Şimdi pusulayı, hep pusula diyorum ya, alışmışız pusulaya.
Oscar.
Oscar, Oscar şu anda yönünü verdi. Diyor orada metal var. Geliyorum. Madenden dolayı diyor, geri bana tepki vermedi. Yani bana değerli değersiz bir tepki vermedi. Değerli değersiz anlayışımız nedir? Değerli anlayışımız altın, bronz, gümüş, bakır. Eğer bakırı ince ise onu bilene değerli olarak görmüyor. Bakın tekrar gidiyorum. Ee, maden kalitesinden ileri geliyor. Gidiyorum, geliyorum. Şu anda bana reaksiyon vermiyor. Diyor ki orada bir metal var. Metalin ne olduğu belli değil. Madeni belli değil. Sen diyor geride kaldın. Mıknatısı alalım.
Şöyle.
Evet. Ya bunu aslında sizin yapmanız lazım. Yani eğil doğrul, eğil doğrul. Vallahi olmuyor. Vallahi olmuyor. Yani bir videoda.
Bir sonraki videoda telefonu sabitleyip size elemanlık yapacağım.
Bence de. Bence de yani. Evet. Şu anda Oscar'ı tekrar tutuyorum. Oscar metali verdi. Diyor ki metalim var. Gidiyorum. Oscar metale duyarlı değil ama geçiyorum. Diyor ki geride senin metalin var. Peki bunu anlamak istiyoruz. Antenimizi çıkaralım. Orta haznedeki anten. Arkadaşlar metal başlı başına hiçbir iş yapmaz. Onu hareketlendiren illaki sebepler lazım. Şimdi çıkardım. Bana yönünü verdi. Şu şekilde geliyorum. Bakın. Bu şekilde bana metali tam noktaladı. Verdi. İleri gidin.
Yani oradaki paslı paraları değersiz metal olarak veriyor.
Tamam. Madeninden dolayı paslı tamamen bitmiş, erimiş. Ondan sonra bunu değersiz olarak algılıyor. Çünkü niye? Hazneler. Pusulayla Oscar'ın haznesi tamamen e, Bu saydığım bakır, bronz, altın ve gümüşe duyarlı. Evet, paraları alalım.
Şimdi o paraların yanına ben şöyle iki üç para var.
Tamam koyun, başka paralar koyun. Tamam. Osmanlı'dan kalma, dedemden kalma Osmanlı parasını koyun, daha güzel olur. Şimdi ha, anteni takalım.
Önce anteni takmadan denerseniz.
Ha, yine.
Biraz önce çünkü değersiz olarak vermişti.
Şimdi biliyorsunuz anten değersizi algılar. Bakın şu anda karışık. Sizin daha evvelki videonuzdaki cevap. Diyor ki burada değerli değersiz metal var ve gitme geride kaldı. Şimdi bakalım, hani üç adım kala, eğer ki karışık malzeme varsa üç adım kala omuza vurmaya başlıyordu ya.
Evet. Evet.
Şu anda aynen dediğiniz gibi. Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken evvela prova yapmıyoruz. Bende bir özellik vardır. Doğaçlamayı seviyorum. Doğal yaşamayı seviyorum. Anlıktır benim duygularım. Yani o an içime geldiyse yaparım. Gönlüme bir şey yani nedir aklıma gönlüme geleni hemen o anda yapacağım. Bu işlerin provası prova. Bize göre değil. Çünkü biz yaptığımız işten eminiz. Ne gibi reaksiyonlar alacağımızı biliyoruz. Acaba alır mıyız? Yok. Hazırlık yapmıyoruz. Doğal, ister burada ister dışarıda, nerede olursan olalım. Yeter ki aklımla gönlüme düşsün. Başka bir şey değil. Evet, şimdi anladım. Şöyle tekrar biz işimize dönelim. Bakın şimdi değerli, değersiz verdiği tepki. Aynı sizin bana daha evvelki videoda sorduğunuz gibi. Gitme diyor. Geri dön. Aradığın geridedir. Evet arkadaşlar, bunun yanı sıra mıknatıs da attık. Bunları da yaptık. Ee, denememi istediğiniz ya da işte Oscar'da sormak istediğiniz başka bir şey var mı? Şu an için benim aklıma gelmiyor. Ee, gümüşü deneyelim isterseniz.
Evet, gümüş ve altını deneyelim.
Bunu denemek için ben bir e, tutsam da siz yerdekileri alsanız.
Ben şöyle yapalım.
Vallahi
Siz bu arada su için.
tamam, iyi olur.
Ben şu Osmanlı paralarımızı ve mıknatısımızı alalım. Aslında burada ben çakmak görüyorum.
Ee, anlatacağım diğerki videolarda. Acele etmeyin.
Ben şöyle gümüşleri attım.
Acele etmeyin. Evet, gümüşü attınız. Ben anteni sökmüyorum. Şu anda pusula diyor ki, pardon Oscar, alışamadım ya.
Oscar.
Yani pusulayla başladım. Aslında Oscar da pusula ama e, alışamadım.
Şekli değişik.
Evet, aynen. Şimdi diyor ki devam et. Devam et. Bakın.
Hop.
Evet, çok güzel.
Karışık malzeme yok. İçine hemen bir metal atın değersiz.
Değersiz olarak mı?
Değersiz bir metal atın. Karışık olsun.
Şöyle bir para atalım.
Evet. Tekrar ben yönümü alayım. Bu bilgiler arazide. Bakın yürüyorum. Şimdi değerli, değersiz diyor ki malzememiz karışık. Bakın atayım adımımı, gitme diyor. Geride kaldı. Evet, anteni sökelim. Yine aynı şekilde.
Mıknatıs koymama gerek var mı?
Ya şu anda zemin altında bir mineral yok ama e, tabii biz bunları kullanırken pusula ve Oscar'da mıknatıssız asla olmaz. Yani asla kaçırılmaz, olmaz. Evet. Yönümüzü aldık. Orada değersizimiz var. Bakın değersiz de verdi. Değerli, değersiz. Değerli, değersiz. Yürüyorum. Geride kaldı diyor.
Evet, bitti diyor.
Evet. Evet. Ee, şimdi ee, ne yapalım? Ne yapalım?
Altına geçelim isterseniz.
Altına geçelim. Evet, gümüşe de verdiği tepki bu. Ha, ayrımı yok. Bunun ayrımı sadece ne? Değerli metaller ve değersiz metaller. Yapıyı görmez. Oscar tekrar diyorum. Yapıyı görmez. Evet, bizim diğer videolarda kullandığımız altınlarımız. Evet, şu anda yine ben e, almış bulunuyorum yönümü. Bakın. Geliyorum. Tam noktasında veriyor. Bakın.
Evet.
Bakın tam noktasında.
Gümüş ve altında tam noktasında veriyor.
Bakın. Geçelim. Otomatikman diyor ki geride.
Geride.
Evet. Şimdi e, bunun yanına bir değersiz atalım. Başka bir şey at. Şu yuvarlağı at.
Şöyle paslı
Evet. Şimdi e, şöyle yapalım. Yine yönümüzü aldık. Verdiği cevap bize evet değerli, değersiz, değerli, değersiz, gitme. Geride kaldı diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. O bir altın. Bunun üstüne ne kadar e, şey varsa şunları getir. Değersiz metaller varsa biz kapatalım.
altınları mı kapatalım?
Tabii tabii tabii. Değersiz.
Bunu da vereyim mi?
Ver onu da koy. Onun üstüne şunları koyalım, şunları koyalım, şunları koyalım.
Şöyle
Yani altını bir şey yapalım ya.
kapatalım.
Kapatalım tam anlamıyla.
Evet, şu anda verdiği cevap. Anten şu anda üstümde. Oscar diyor ki, bakın o kadar ben oraya e, fazlasıyla şey koydum. Metal koydum. Metallerde içlerinde altını gördü. Ondan sonra bana dedi ki değersiz orada bir tane de olsa değerli, değerli değersiz tepkisini veriyor. Şöyle tekrar Oscar'ı tutalım. Oscar yönünü vermiş oldu. Yine iki adım, üç adım. Diyor ki burada değerli değersiz karışım var.
Evet.
Evet, şimdi ee, bir ileriki videoda asıl bombayı o zaman patlatayım ben o zaman. Şimdilik selamlar, saygılar.
Teşekkür ederiz.